Sağ olun Sayın, Sayın e, Belediye Başkanımız, değerli Belediye Meclisi üyeleri, çok değerli Bandırmalı hanımefendiler ve beyefendiler, ilk defa burada e, Bandırmalı bir topluluğa hitap ediyorum. Öğreneceklerini bilmeleri lazım. Şimdi bana bir anne geldi, çocuğum tarih çok seviyor, ne tavsiye ediyorsunuz dedi. Hiçbir şey tavsiye etmiyorum, İstediği kitabı okusun dedi. Ne tahsil etsin dedi, ona da kendi karar verir. Mühim olan çocuklara ne tahsil edeceğini empoze etmek değil, kütüphane ve kitap. Koca bir imparatorluk kurdu. Timur Lenk de aynı şeyi yaptı ama bunlar yaşamadı. Kurucuların ömrüyle çok çok çocuklarının, haleflerinin ömrüyle sınırlı oldu. Halbuki Osmanlı İmparatorluğu bu topraklarda doğdu ve bunun büyüklüğüyle birlikte bu ta içinde bulunduğu, artık içinde değiliz ama yirminci asra kadar devam etti. Ve bu insanlara çok büyük bir milli macera yaşattı. Avantür nasyonal dediğimiz, yani Türk milletinin tarihi, Türk milletinin devleti. Şimdi bulunduğunuz kazanın köylerini, merkezdeki nüfusunu, buradaki yaşayan komşularınızın, hatta akrabalarınızın her birinin nerelerden geldiğini şöyle bir gözden geçirirseniz bu dramı anlarsınız. Osmanlı İmparatorluğu bir cihan imparatorluğudur. yüz elli yıl içinde etrafa yayılmıştır. yüz elli senenin içinde Konya'nın, Niğde'nin köylüleri kendini Balkanlarda bulmuştur. Çünkü yeni fethedilen yerlere sürgüne gitmişlerdir orayı şenlendirmek için. yüz ellideki Selçuklu Devleti'nin sınırlarını yeterli görüyor yeniden toparlanmak için. Fazlası macera olur diyor. Onunla yetinmeyen ve ilk hedef Akdeniz'dir diyen adam o zaman dahidir. Bu dahiye, yani ismini biliyoruz, Gazi Mustafa Kemal Paşa'mıza, Atatürk'e herkesin son derecede hürmet duyması, bağlılık duyması, Ve onu kutsaması gerekir. Bu kadar. Bir Türkiye'de Türklük ve vatandaşlık büyük adamlarımıza, büyük mareşallarımıza hürmet etmek, onlara her zaman gönlümüzde, başımızın üstünde, beynimizde yer vermek.
E, etrafı e, çok güzel çalışıyorlar hocam. Ben bundan çok üzüntü duyuyorum. E, ve bu kadar da doğru olduğunu hiç düşünmüyorum. Niçin bizim tarihçilerimiz, gençlerimiz e, onlar gibi çalışmıyorlar? Çalışmalarını istiyorum hocam. Sorum bu kadar. Teşekkür ederim.
Çünkü e, çok tetkikat, kuru propagandayla, bir takım yalan yanlış tarih yorumlarıyla, uydurmalarla hiçbir şeyi çözemezsiniz. Bazı kurumlarımızın çok önemli olduğunu, bazı müesseselerin çok önemli olduğunu bilmemiz lazımdır. Bunu anlayacağız. Bu çok önemli bir konudur. Bunu burada belirtmek istiyorum. İzlenmesi gerekir ve bu taşınan alüvyonla ve suyla tarımın devamı gerekir. İşsiz ve aç birbirlerine giriyorlar. Tarihte görünmeyen şey. Şimdi diyor ki bunlar diyor çok sulhsever diyor. Evet, sulhsever. Peki iki sene evvel Mısır'ın Hristiyanlarını kesenler kadın ninemle dedem miydi?
Ramazan programı çerçevesinde birbirinden değerli üstadları ağırlıyoruz. Düşündürüyoruz, bilgilendiriyoruz, eğitiyoruz ama bunu hep birlikte yapıyoruz ve biz bundan mutluluk duyuyoruz. Bu akşam da karşımızda gerçekten konuyla ilgili, bilgili ve üstadımızı dinlemek için gelip şu sorularıyla da renk anlam katan hemşerilerimle birlikte bulunmanın mutluluğunu yaşıyorum. Sizlerden gelip gelen talep doğrultusunda Profesör Doktor İlber Ortaylı'yı getirmiştik. Ne iyi yaptık da getirdik. Ben sizlerin adına bu plaketi takdim ediyorum. Kendisine övündüğümüzü ifade ediyoruz. Daha çok tarihçinin yetişmesinde, tarihin sevdirilmesinde, gelecekle geçmiş arasındaki köprünün kurulmasında rolü nedeniyle de kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hocam benim hocam. Biz hocamdan okuduk. <laughs> Ben seksen yedi mezunuyum hocam.
Evet, seksen yedi benim gönlüm.